Şimdi harita okuma, adam okuma, ayak sesi, bunlardan da bahsedeceğiz. Bakın tuzağa yakalandı. Hala orada ve sağdan geliyor. Bakın ses geliyor. Bak bir. Bunu aldık. Diğeri de gelecek. Gördün mü? Bakın şimdi tek başımızdayız. Pusuyoruz. Adamlar gelecek mi? Evet. Bunlara bakın. Gördüğünüz gibi bak. Diğeri de tuzağa yakalandı. Gördün mü? Onu da aldık. Bu kadar. Bak şu an info veren yok, eden yok. Mesela ben ağır ağır harita takibi bak ayak sesi kasma olarak gördün mü? Bu sefer tuzağa bakın bu tarafa attım. Ve geldi. Ve tekrar aldım ve tekrar onu da aldım. Şu anda deliriyorlar muhtemelen. <laughs> Muhtemelen eğer arkadaşlarıyla oynuyorlarsa B'ye info vereceklerdir. Şimdi onlar da buraya gelecek. Ama dediğim gibi bak solo oynadığım için ben de A'daki arkadaşları buraya çağıramıyorum. Çünkü yabancılar, yani dil yok zaten. O yüzden tek başımıza riskli pozisyonlara girmeden devam ediyoruz. Bak şimdi bu sefer de bu koridordan A'ya doğru geçecektim mesela. Evet şu anda çok güzel gidiyoruz. Solo girdiğiniz zaman kimseye bakmayın. Gerekirse büyük kulaklık alın. 300-500 liraya da bulabilirsiniz. Yani sesi iyi verecek bir kulaklık alın. Bakın infaz çekeyim mi? Gerek yok. Kolayca aldık. Bak B'ye bunlar bana tilt oldu. Sürekli B'ye geliyorlar. Gördün mü? Evet şöyle bakalım. 8-7 güzel. İkimiz taşıyoruz. Hafif A'ya geçiyorum. Hatta şöyle bir tuzak atıyorum. Bakın. Nasıl oynadığıma, neler yaptığıma iyi bakın. Tuzak attık. Tuzağa yakalanmalarını bekliyorum ve bir termit atıyorum oraya. Hani direkt çıkıp rushlamıyorum. Zaten gelen olsa tuzağa yakalanacak, çıkıp vuracağız. Hani tek başınasınız, o yüzden taktik oynamanız gerekiyor. Bak geldim, kimse yok. Bu sefer B'ye gittiler muhtemelen. Yalnızım ve bombayı hemen kurdum. Buradan da çıkmıyorum. Çünkü sağdaki sarı evden sniper bakıyor olabilir. Tren gelirse diye de bak şuradan direkt treni kesiyorum. Gelen adamı indireceğim. Arkada gelebilir, bu risk ama şu anda bunu düşünmüyorum. Genel olarak adamlar her zaman şu karşı sağdaki sarı evin arkasındaki arabanın oradan sniper'la bakıyorlar ve trenden geliyorlar. %85 bu yolu kullanıyorlar. Derken bizim adamlar temizledi ve kazandık. Evet dostlarım, solo oynuyorsanız yapmanız gerekenlere dikkat edin. Anlattıklarıma kulak verin. Videoları da like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.